Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Politeknik'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha önce analizini yaptığımız bir hisseydi. Tekrar analizini istediğiniz yorumlarda ben de en kısa sürede analizini yapıyorum. Eğer ki videoyu beğenirseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Hemen analizimize geçelim. Özet gelir tablosuna baktığımızda çok da pozitif bir özet gelir tablosu göremiyoruz. Satışlar yüzde on sekiz arttırmış. Brüt kar yüzde otuz iki arttırmış. Tamam, en azından fena değil. Artmış, düşmesinde nedir? Esas fiyat karı yüzde on bir düşmüş. FAVÖK yüzde üç düşmüş. Net dönem karı yüzde iki artmış. Çok da yani pozitif bile değil arkadaşlar. Çünkü neden? Türk lirası bazlı tamam en kötü kötü kapamadı diyorsun. Dolar bazlı bakıyorsun kötü kapamış oluyor. Dolar bazlı hepsi düşüşte oluyor. Şurada dönem varlık artışına bakıyoruz arkadaşlar. yüzde sekiz tek çeyrekte. Duran varlıklar yüzde dört azalmış. Finansal borçlar yüzde on dört azalmış. Güzel. Net borç N A. Öz kaynaklar yüzde on artmış. Burada tamam. Çok güzel bir tablo yok. Şu çeyreklik satışlara vesaire bakmayacağım bile. Çünkü karşımızda güzel bir tablo yok. Şirketin zaten <laughs> en sevmediğim durumlarından biri zaten. Burada bir bin üç yüz altmış iki F K değeri. Bu ne demek? Bu şirket <laughs> kendine bin üç yüz altmış iki yılda amorti ediyor gibi bir durum var. P D beş yüz yedi oranı <laughs> gerçekten çok da realist, güzel. F K P D değil. Sanki Tesla Mesla yani bu şirket. Tesla gibi, ya şimdi Tesla'da tam düşünürsün. Tesla sonuçta ilk başta zarar eden ama sonradan daha da büyük işlere imza atabilecek çok büyük misyonun, çok büyük edebi fenomenin yönettiği bir şirket olarak düşünürsün. Ama bu Politeknik diye bir metal sanayi şirketi yani. Ne kadar bir inovasyon yapacak da bin üç yüz altmış iki F K'dan beş yüz yedi P D'den kendini değerleyecek bilemiyorum arkadaşlar. C E O'suna ve şeyine sormak lazım bunu bilenlere. Ödenmiş sermaye aslında çok güzel. üç nokta yedi milyon. Gayet düşük, küçük bir ödenmiş sermaye. Fiili dolaşım da aslında güzel. on dokuz altmış sekiz. Ne fazla ne az. Çok güzel bir seviyede evet. Kaynak dağılımı öz kaynaklar yüzde yetmiş üç. Yine bu da çok güzel. Kısa vadeli yükümlülükler yüzde on sekiz. Uzun vadeli yükümlülükler yüzde dokuz. Fena değil. Brüt kar marjında artış güzel. FAVÖK marjında artış. Net kar marjında artış. Öz kaynak karında minimal bir düşüş. Cari oranda artış ve cari oran dört altmış dört. Bir buçuğun üstü zaten bize mükemmel geliyordu. dört altmış dört aslında ne kadar mükemmel söylememe gerek yok. Karne zaten çok dört dörtlük gözüküyor. Borçluk altı üzerinden altı, büyüme altı üzerinden beş, karlılık altı üzerinden dört. Yani mükemmelin bir altı gibi bir karne var. Çok güzel, tamam. Sermaye arttırımı temettü. Temettü dağıtıyor ama bu temettü de yani kime yeter diyebilirim. yüzde sıfır sıfır bir temettü dağıtmış iki bin yirmi üçte. Önceki yıllar aslında temettü oranla yine bir yüzde bir nokta iki, iki buçuk vesaire fena olmayan seviyelerde. Şuradaki yüzde sıfır nokta sıfır bire kıyasla diyorum arkadaşlar. Olmayan seviyelerdeymiş ama şu an öyle çok da temettüden para kazanmayı ummayın bu şirkette. Takas analizine baktığımızda, aylık yabancı takas değişimine baktığımızda Arkadaşlar yabancılar bu şirkete <laughs> paldır küldür girdiğini görüyoruz. Temmuz'dan bu yana Şubat'a kadar full alımdaymışlar. <laughs> Bu da nasıl bir tabloymuş ya. Daha önce de bu tarz bir dönem geçirmişler. Gerçekten bayağıdır yabancı yatırımcı alım yönlü paralarını kullandığını görüyoruz. Gelir tablosuna baktığımızda satış geliri iki yüz otuz bir milyondan iki yüz yetmiş üç milyona artmış, düşmesinden iyidir. Bilançomuzda dönen varlıklar yüz yirmi sekiz milyondan iki yüz milyona. Bence güzel bir dönem varlık artışı, kötü değil. Toplam duran varlıklar on üç milyondan otuz beş milyona. Duran varlık artışı da aslında bayağı güzel. iki katından bile fazla. Kısa vadeli yükümlülükler yirmi altı milyondan kırk üç milyona. Bu da abartı bir kısa vadeli yükümlülüklerin artması değil. Uzun vadeli yükümlülükler birazcık fazla artmış. dört bin iki yüzden dört milyon iki yüz binden yirmi bir milyona birazcık fazla artmış. Onun dışında öz kaynaklar yüz on bir milyondan yüz yetmiş bir milyona gayet güzel artmış. Toplam kaynaklar yüz kırk bir milyondan iki yüz, iki yüz otuz altı milyona. Ya bu ikisi aslında ortalama artmış diyebiliriz. Güzel demeyelim de ortalama artmış gibi gözüküyor. Rakip analizine girdiğimizde şöyle bir sıkıntı var. yirmi dokuz F K oranı bir yetmiş üç P D oranı. Tam ana metale değil, imalata bak kardeşim. on beş otuz sekiz F K iki yetmiş altı P D. Tamam, şunu belirteyim. F K'sı yüksek, kötüyse ıy, cart curt falan dememin hiçbir anlamı yok. Neden? F K P D yüksek olsa da zaten grafikten şimdi anlarsın. Politeknik'in çok da bilançoluk bir şirket olmadığını baştan belirteyim. An, iz, şu ana kadar izlemiş arkadaşlar bunu öğrensinler. Politeknik'in bir yılda kazandırdığı paraya bakıyorsun yüzde bin. Yani on bir katı gibi bir para ediyor. Diyorsun, düşünüyorsun, Allah Allah. Bu şirketin bilanço o kadar mükemmel değil. Dönen duran varlık artışı o kadar mükemmel değil. Çok inovatif bir teknoloji de sunmuyorlar diyorsun. Ama hissenin fiyatı artıyor. Çok garip bir şekilde. İşte ben bunu buralarda falan çekmişim galiba. on üç, on üç bin. Hayır buralar değil ya. Ocak ayında mı? Buralarda çekmişim on yedi binlerde falan. Yani arkadaşlar çok şey ummayın bundan. Mükemmel bilançoları bekleyeyim. F K değerleri düşsün, P D değerleri düşsün. Sektörünün öncü şirketlerinden biri olsun falan filan beklenecek bir şirket değil. Tam şey şirketi işte bu risk şirketi çok da ne denir yani F K P D oranı <laughs> elli yüz en azından yirmi otuz falan seviyelerine düşmesi kolay kolay beklenen şirketlerden değil. Aslında çok abartı artmasının durumu birazcık bu K F K oranlarında kendini büyütmüş. Mesela beş yılda yüzde elli dört bin altı yüz kırk sekizlik bir artış. Yani şurada kırk iki liraymış iki bin on dokuzda. Yani şuradan bin iki bin lot alsan zaten şu anda servet sahibi oluyormuşsun. bin lot kaç lira ediyor? kırk iki bin öyle. O, o zaman için de para değilmiş ha. beş bin dolarlık bir yatırım olmuş sana. Nereden baksan beş altı bin dolarlık. Şu anda tanesi zaten yani bin taneden bir tanesi sekiz yüz dolar etse sekiz yüz bin dolar olurmuş. Yani borsada bu tarz Hep böyle kripto piyasasında kovalıyorsunuz ya. Shiba, Akita, yok Doge, bin x yapacak, yüz x yapacak hayaller kuruyorsun. Ki Shiba Miba eskiden bin x yaptı zaten. Ben bin x yaptığı dönemlerde de takipçilerinden biriydim Shiba'nın. Gerçekten arkadaşlar yapma potansiyeli olabiliyor kriptoda. <laughs> Ama hep kriptoda mı bekleyeceksiniz böyle yüz, iki yüz x, iki yüz x'lere? Bakın Borsa İstanbul'da da arasında sırada görebiliyormuşuz. Ve beş yılda yani böyle bir artış çok kolay beklenecek bir artış değil. Çünkü kolay kolay sağlanacak bir artış değil. Çoğunlukla çoğu hisse temelli arttığı için daha temeller dahilinde, mantık dahilinde, şirketin büyümesi dahilinde arttığı için farklı sonuçlar oluşuyor. Ama bu şirket daha çok ne denir? F K P D oranlarının bu kadar yüksek olmasına rağmen artışını sürdürmesini bilmiş. Farklı bir hisse arkadaşlar gerçekten. Şirkette neyi bekleyebilirsiniz? Çok etkisi olur mu bilemem. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek bilançosu bekleyebilirsiniz. E, pozitif gelirse bence yine güzel etkisi olur diye tahmin ediyorum. Ne kadar birazcık daha grafik hissesi olsa da, yani düşünsene şuradaki net dönem kar kırk beş ile doksan milyon olsa en azından F K yedi yüzlere falan düşecek. E, bu kötü bir şey. Bence yine pozitif bir durum olduğunu düşünüyorum. Net dönem karı ikiye üçe katlansa yine F K P D oranlarının düşmesinde etkisi olması veya yeni büyük yatırımlar açıklaması yine F K P D değerlerine iyi etkilemesi bence böyle bir hissede dahi iyi bir durum seyrettireceğini şahsen düşünüyorum. E tabi bu hissedeki insanların biraz şey gazı da var. Bedelsiz sermaye arttırımına giderse ya da hype'lanırsa vesaire gibi birazcık insanların fomolanması da var. Çünkü şirketin değeri yirmi üç bin iki yüz iki Türk lirası. E böyle bir değerde olunca insanlar birazcık fomolanıyor diyorlar. Allah Allah, acaba olur mu diye düşünüyorlar. Ya olsa zaten gerçekten <laughs> birazcık biliyorsunuz bizim ülkemizde bedelsiz sermayenin öyle çok da bir olayı olmamasına rağmen insanlar çok abartı bir şekilde bedelsiz sermaye arttırımlı olan hisselere hype'lanabiliyorlar. Tabi saçma mı? Bence bana kalırsa saçma ama yatırımcı psikolojisi arkadaşlar. Her şey bir hissenin fiyatı değildir. Bir hissenin grafiği değildir. Yatırımcı psikolojisi belki, yani bir ekmeği düşün şimdi bak. Ekmek üzerinden vereceğim. on liralık bir ekmek vardır. Adam ben bunu yüz liradan alacağım der. E, sen şimdi buna yüz liradan alma diyem, diyebilir misin? Yok, adam alır. Parası var ki alıyor. E, böyle bir durumda da arkadaşlar şirketin belki hak ettiği fiyat öznel olarak tabi sana belki yüz iki yüz lira gelir ama başkası der ben bin liradan almak istiyorum. Bu tamamen ortaya söylüyorum. Herhangi bir şirketi kastetmiyorum. Yani öyle durumlar oluşabiliyor. İnsanlar da bu fiyattan değer biçmişler Politeknik'e. Şahsen ben bu tarz hisselerden uzak dururum ama yine zaman zaman çok güzel kazandırabildiğini görüyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar analizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz.
Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.